Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün ise evet arkadaşlar Ayıcık'la ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, bugün Emin Osman ne? Emin Osman. Bugün sen gibi gündeyiz. Evet. Bugün uçak öyküsü oynayacağız. Evet arkadaşlar, uçak öyküsü oynayacağız. Hadi o zaman Ayıcık gel başlayalım. Elinizi yakın. Evet arkadaşlar, ilk hikaye şuradan başlayacağız tabi. Ayıcık sen ne tarafa gidiyorsun? En geç tarafa gidelim. Tarafa dokuz oyuncu ben benim diyor. Sen de gel Ayıcık, hızlı gel. Kendisi geldim. Evet arkadaşlar, Ayıcık öne oturdu. Şimdi bir tane uçak öyküsü olacak. Bakalım onu yapacağız. Görelim bakalım Ayıcık neler baş gelecek başımıza. En iyisi bakalım. Evet arkadaşlar, bir yere oturalım. Bir yere oturabiliyoruz mu? En iyisi geldin de sen neredesin? Asıl sen neredesin? Ayıcık gel. Neredesin? Gel gel, buradayım buradayım. Şöyle ama bak Ayıcık buradayım. En iyisi buradasın gerçekten de. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir hikaye yapacağız, hadi bakalım. E hadi biz ne yapacağız şimdi? Elinde bir şey var gibi. Eliniz B on iki, biz bunu ne ölçeceğiz? B on iki de dur bir dakika, sen orada dur, ben nasıl yapacağız onu, onu merak ediyorum. B on iki. Sende de J on. Evet ben anneme sen bir bak. B on iki ben iki. B iki B B. I J. Sen de söyleyeceğim sana, bekle orada. Ha ben iki burası. Tamam J on işte onun gibi bir şey. J on J'lere bak. Sen oraya oturdum. Heh tamam. Aga be Ayıcık oradasın tam. Evet sen. Şu an deniz seviyesinde otuz üç bin feet yükseklikte uçuyoruz. Hava iyi görünüyor. Tamam. Uçağı keşfetmekten çekinmeyin. Oo güzel. Evet arkadaşlar, biletimi yeni oturdum. Hayır senden çok uzağız. En iyi ya. Tam oradasın. Evet Ayıcık hadi bakalım. Şu cam kenarda tutsaydım keşke of. Benim biletim bu. Tamam arkadaşlar, biletimi kaldırdım. Hadi en iyisi hadi bakalım gidiyoruz. Aa, nereye gidiyoruz? Bilmiyorum Ayıcık, çok güzel bir yere gidiyoruz gibi. Tayland'a mı gidiyoruz? Azerbaycan'a mı gidiyoruz? Tatile gidiyoruz Ayıcık. Bakalım ne güzel bir tatil olacak. Şimdi ee, şimdi yüksek türbülans alanı geçmek üzere olduğumuz için lütfen yerinizi bulun. Tamam Ayıcık, yerinde sakın kalkma. Tamam mı? Tamam iyisin. Hadi bakalım. Kız ne yapıyorsun? Biletin yerini bilmiyor musun? Biletin tam oldu. Ben ki B on iki. Ayıcık'ta J on. Ayıcık çok uzakta ya. En iyisi yakın otursaydık. Aa ne oluyor? Uçtuk. İyi bak ben cam kenarındayım. Çok güzel. Olmaz arkadaşlar, Ayıcık tam cam kenarında. Evet arkadaşlar bakalım. Ee, ne diyor? İşbirliğiniz için teşekkürler. Evet. Evet, Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Evet Ayıcık nasıl? Güzel neyse ama sen hızlı. Ee, ne diyor? Mürettebatımız herkes için bir atıştırmak hazırlarken hazır ol. Evet arkadaşlar şöyle. Ben de bir gezeyim ya. Burada kalmayayım öyle.
İyi, aynı şekilde ben de gezeyim. Tamam hadi sen gel bakalım. Şunlar nereler var? Buralar nerelere gidiyor? İyice arkandayım. Arkamda mısın? Neredesin? İyice bak buradayım. İyi buradayım ben. Ay ne yapıyorsun? Ay neyse yerimize gel gel gel. Abi bak yemekler geliyor azıcık ya. Azıcık. Aa bak bana sandviç geldi mesela. Bana sandviç geldi. Gel, gel sandviç mi geldi sana? Evet sana ben sandviç geldi. Güzel azıcık. Vallahi yiyeceğiz şimdi. Yiyor mu acaba? Aa yedim. Sen yiyebiliyor musun azıcık? Neyse ben yerimi bulup unuttum işte. Hadi yine mi otursun Allah aşkına. Ye onu demesin ki. İyi neyse ye ama oturamıyorum açayım. Sandviç iyi çok güzel. Tadı iyi. Mayonez mu var? Mayonezum alerjim. Aa birisi ale birisi mayonez alerjisi var. Ah hayır. Hemen birisi alerjisi varmış. Bir çabuk yüz çantası aç bulmalıyız. Yukarıdaki bagaj depolarına bak. Azıcık hemen. İyi nasıl bulacağız? Bilmiyorum bilmiyorum dur. Sen de ara ara ara. İstediğin yeri ara. Tamam mı? Sen de ara. Sen yiyeceğim ben iki basılmıyor. Nasıl basılmıyor azıcık? Gel şunları al. Allah arkadaşlar çocuk için kız için. En iyisi ben arıyorum. Aa bak buldum. En iyisi buldum. Nerede buldun mu? Buldum gibi. Sanırım o. Ama nasıl çıkacağım? Aa evet bulmuşsun. Buldun mu gerçekten? Buldum da açayım ya neyse. Tamam bu olmadı. Oldu o mu? Hiç bu değil ya. O zaman başkaları arkadaşlar ağacı bulamamış. O pembe çanta değil ağacı. Pembe olan değil. Ha bakayım bu değil. Hadi o mu acaba? He isme göre isme göre dur dur isme göre. Şöyle bakıyorum arkadaşlar bakalım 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 bakalım. Aa buldum. Natası bulmuş. İyi ki ben de arıyorum her yerde ya. Neyse arkadaşlar. Ama bulamadım neyse. Şöyle ben kendi yerime geçeyim. Belki B miydi? O B on iki. Tam benim iki burası. Benim yerim burası. Kardeşim iyi. Burası benim yerim. Buraya oturmalıyım. Abim bura benim yerim. on iki bura. Ha sekizmiş burada. Dur orası değil. Benim yerim burası. Evet doğru yerim. Abi buraya niye oturamıyorum? En iyisi gerçekten de öyle. Ayrıca sen böyle bir şey olabilir mi? Yok en iyisi ben yıkıcı adı çantası verdim. Ben de oraya bakayım. Ben pembe olan bulmuşum. Tamam azıcık hadi bakalım. Şuraya bunu kaydı başlatmışım. Evet. Evet gece bir yolculuktayız. İyi geceler yolcular. Evet azıcık iyi geceler. Hadi ama annem ayakta kalmışım. Ah acaba ayakta kalmış. Çocuk ayakta kalmış. Acaba orası senin yerin mi gerçekten? En ben yanlış yere gelmiştim. Ben oturmuş yerdim. Hikaye geldi. Bacaklarınız gelmeyi unutmayın. Harbi birkaç saatimiz var. Hadi bakalım. Oh, nasıl yapacağız onu? Aa, ne oluyor? Bir şey oluyor. Ne oluyor? Uf. Bir şey oldu.
En iyisi gerçekten bir şey oldu. Ne oldu? Oh, görüşürken enerji kaybetti. İz yapmaya çalışırken bekle. Ayıcık sakın aya ayağa kalkma. Çocuklar bakın sağ kanadında ne var? Sağ kanat mı? Bu sağ mı? Yoksa bana mı öyle geliyor? En iyisi bakayım. Soru soru bir şey. Bir, o ne lan? En iyisi soru soru yazdı birisi. Ben sol taraftayım, sen görürsün. Aa, sen haklı kalmayacaksın diyor. Bunlar mı? Sağ kanatta bir şey olduğunu söyledi. Acil bir şeyler oluyor. En iyisi ne oluyor? Ayıcık sakin ol. Sakin ol. Bunlar aksi hayır. Abi yanıma gel. Neredesin? En iyisi. Aa, yılanlar. Yılan Ayıcık. Ayıcık. Sakin ol, korkma. Ayıcık sakin ol. Hayır. Ayıcık o kenara kaçma. Ayıcık o kenara kaçma, saçmalama. En iyisi korkuyorum. Ayıcık sakin ol. Hacı kendi yerine oturdum, ben ne yapayım? Kendi yerime oturmayayım. Ke Ayıcık kendi yerine otur. Kendi yerine otur seni. Ah, ah. Onlar öyle. O altta. Altında tam. En iyisi sakın ayağını yere kalkma. Evet altında. Ama sana bir şey yapamaz o. Sakin ol. Ayıcık tamam. Sakın yerinden kalkma. on beş saniye otur orada. Oo, tamam Ayıcık. Oturmakmış arkadaşım. Ben niye ayağa kalkıyorum çığlıkla? Çocuk orada açık bir tuvalet var. Çabuk orada daha güven alacağız. Açık bir tuvalet var ama biz buradayız. Sigma sigma boy sigma boy. Lan! Ne oldu? En iyisi açık tuvalete gitmeliydik. Al işte ya. Ya ama ya. Açık tuvalete gitmemiz lazım. Ben de niye, biz niye orada oturduk? En iyisi gerçek çok iyi oldu. Tamam arkadaşlar bu, bu bölüm başaramadık. Ama diğer bölüm yapabiliriz belki. Şimdi hangi bölüme gideceğiz biz? E işte buraya gidiyor herkes. Gel oraya gel. Evet buraya gel, buraya gel. Oo kaç kişi indi? Eyvah on, on beş kişi diyor. Gidecek miyiz şimdi? Hiç anlamadım. Ben bak ben gideyim. Ben de gideyim azıcık. Tamam arkadaşlar o da açık tuvalete gidecekmişiz. Ben şimdi anladım. Anladık anladık. Tamam arkadaşlar ben anladım şimdi. Oradan açık tuvalete gideceğiz ya. Şimdi bunun olacağı haklı mıydı ya? Tamam arkadaşlar ben anladım. Kimin kuralı varsa onu yapacağız. Artık kendi gitti. Boş boş orada oturduk biz. Niye orada oturuyoruz biz? En iyisi açık tuvalet var. Gittik oraya oturmadık. Çok acayip bir şeyiz. Neyse neyse. Bakalım kaç kişiyiz? on beş kişi. Sadece on beş kişi sınır on beş. Bu sefer olacağız arkadaşlar. Tamam. Evet. Benimki neymiş? J sekiz. Seninki J dokuz. Ne? Yemin et. İyi tamam. Evet. J dokuz. Tacı tam arkamdasın. Dudu J bulmalıyım. Dudu J J. Benimki J sekiz. Ama ben farklı yedim azıcık. Neyse benimki J dokuz ama. Sen nereye oturdun? Ben, seni, ben kendi arıyorum. Nerede olduğumu bilmiyorum. Sen neredesin?
Abi arkamdasın ha, ben burası evet. İyi gerçekten işte bu. Arkandayım artık. Abi orası sekiz sekiz. Sen arka öndesin. Hayır neyse ya arkanda olmalıyım ama nesin? Z dokuz Z dokuz mu diyorsun ki? Evet. Ha hadi. Oh be hadi arkama oturdum be. Şu an otuz üç. Tamam arkadaşlar bunları okuduk. En iyisi hadi bakalım işte bu işte bu. Yuh be kurtulduk be. Tamam arkadaşlar o zaman açık tuvalete gideceğim ama açık tuvalet nerede ben bilmiyorum ki o nerede. Biz gittik oturduk boş boş uçakta ya. Neyse kurallara uymamız gerekiyor. Biz kurallara uymadık. Öyle kafamıza saldık oturduk oraya. Neyse. Millet gitti açık tuvalete, biz burada kaldık gibi. Ben bir şey olacak olmayacak zannettim. O da o sahne neydi? Ben belki o sahne yılanların kaybolacağı vakti. Ben anlamadım ki o neydi. Hadi bakalım. Neyse arkadaşlar bu sefer ciddileşeceğim. Hadi ciddileşme vakti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar uçuyoruz. Huu, çok güzel. Şimdi. Şimdi diyor lütfen oturun evet arkadaşlar. Ayağa sakın kalkma. on dört saniye sonra uçacağız. Eğer ayağa kalkarsak uçup ölürüz. En iyisi. Şu dışarı bakalım be. Of dışarısı. Oh, hadi bakalım. E Ayıcık sen? Güzel sen arka arkaya oturuyoruz. Keşke yan yana otursak. Oo daha güzel olurdu. Oh! Bak bu da bir şey titreyeceğini zannediyorum Ayıcık. Yok hiç bir şey olmuyor. Neyse. Ben normal oturacağım arkadaşlar. Şimdi ben kalkmayacağım. Hayır öyle oturalım. Diğerleri gibi gezmeyelim burada. Kendisi zaten arka arkayız. Ne yapacağız ki? Ayakta ne yapalım? Evet hacı doğru. Ayakta ne yapacağız? Ne diyor? Murat Thomas herkes için bir araştırma hazırlanırken hazır ol. Tamam hacı bize sandviç gelecek mesela. İyi sandviç gelecek. Kardeşim siz niye kalkıyorsunuz? Otursanız uçakta. Ya kendiniz gerçek hayatta uçağa binince ayağa kalkıyor musunuz? Oturun işte uçakta. Merhaba herkes bize üyeliyiz. Lezzetli sandviçi sunacağız. Tadını çıkar. Evet. Sandviç geldi mi sana? İyi mis gibi ya sandviçte başka tadı yok mu? Bilmiyorum ay bu kadar abi hemen bitireyim. Bu nasıl doyuyor muyum ben bu kadar sandviçle? Benim kolum niye böyle kolum şu böyle otursam. İyi değil bence de öyle. Neyse bakalım. Ne oluyor? üç nokta. Bu kim ya oğlum? Bu kim lan? Kendimi iyi hissetmiyorum. Aha. İyisi şimdi. Tamam arkadaşlar bu sefer What's the Mayo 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 alerjim. Evet abi ben bakıyorum Mayo. İyisi sen bak. Ben şeyi bakayım mı? Diğer tarafa. Sen diğer tarafa bak. Evet evet sen diğer tarafa bak Ayıcık. Sen diğer tarafa bak. Ben de şuralara bakıyorum arkadaşlar. Evet. E Ayıcık ben buralara bakıyorum. Sen sen de bak. Hızlı hızlı bak. altmış saniye. Bu kimin? Abi ağacı bu seninki. Ensi ben kendi sen ara sıra sende şimdi. Ensi ben arayayım. Benimki bitti ya. Benim de bitti. Ben bulamadım. İsmi neydi kızın? Kızın ismi Roblox Scan.
Buldu. Maximus buldu. En iyisi yani ben bilmiyorum ki, bu çok zor. Neyse gel gel. Ben baktım arkadaşlar, yani ben full baktım bulamadım, sonra Ayıcık baktı. Bura benim yerim değil mi ya? J seksen bura benim yerim. Ben kendimi bulamadım de. Neyse neyse gel. Türkiye mi dedi o? Türkiye'nin zannettim. Neyse. Ha, şimdi arkadaşlar gece olacak. Aslında bak şimdi anladık. Tamam, açık tuvalete gideceğiz Ayıcık. Kurallara uyacağız. O kendimi iyi hissetmiyorum. Bulmamız biraz zor. İyi neyse ne isteyeceksin? Aa, ne isteyeyim? Bana da bir şey çıkıyor. Bu ne ya? Bir şey çıkıyor bana. İyi değil ki bana iyi çıkıyor. İyi geceler. Bacaklarınızı geçirmeyi unutmayın. Tamam. Şimdi nasıl vakti geldi galiba. Bak vakit. Açık tuvalet diye bir yer var. Oraya gideceğiz. Ama tabii saniye başladığında. İyi saçma bir saniye. Ah. Al işte. Bismillah. Evet. Şimdi yılanlar gelecek. O görüşünde enerji kaybetti. Düzeltmeye çalışırken bekle. En ismin. Ee, çocuk bakın sağ kanalında ne var? Sorusu. O bak bu kim ya? Oğlum bu kim? Şimdi o yaratık yılan gibi bir şey gelecek şimdi. Ay, ay açık tuvaleti nereden bulacağız? İnsanları takip et işte. Şimdi onlar gelmedi ki. Aa! Sen hayatta kalmayacaksın. Bunlar mı? Aa, bunlar sinek seni yılan. Açık tuvalete gideceğiz değil mi? Yine canlı biri öldü. Ya iş alamayız ya açık tuvalet. Ayrıca ben açık tuvaleti bulacağım, tamam sen burada otur. E, niye yani burada kendim mi kalacağım? Ayrıca açık tuvaleti bulacağım. Dinlenme odası. Açık tuvalet, açık tuvalet, açık tuvalet. Allah'ım açık tuvaletler nerede? Kuş teres, ağacı açık tuvaletler nerede? En seri seri kaptan burası. Ağacık. En nerede diyorum? Dur dur. Ben seni hiç bulacağım, bekle. Sakın kalkma. En on sekiz saniye nereden bulacaksın? Ya, açık tuvalet var. Çabuk orada daha güvenli olacağız. Açık tuvalet nerede? Ben bilmiyorum ki açık tuvalet nerede. Burası mı? Ağacık. Ben bir yere gittim. En iyisi geliyorum. Hayır. Ağacık gitti. Ne oldu bana? Aa, bu ne oldu geri? En iyisi ben gittim. Ya beni bekliyorsunuz. En iyisi diyorsun. Ben de bir kez insan oldum. Neyse ben yaşarım hacı, sen merak etme. Seni yani cenine canlandıramaz mıyım? Kaç Robux ki? Oo, yüz otuz beş Robux. Ben uçakta öldüm.
Ronald. Ben bunu bir yere hatırlıyorum gibi. Kapı kızı geçelim. Herkes sanki bir şey yokmuş. Ronald. Onu hatırladım. Emin geçmeyin. Hayır. Bozay başlangıç. Ne yapacaksın? Muahahahaha. Victory. Ne oluyor ya? Anneciğim bilmiyorum neler oldu. Öldüm. Galiba. Aga bu ne? En iyisi valla. Arkadaşlar gerçekten Ronaldo'nun hikayesi gerçekten. Neyse videomu bunu bitireceğim arkadaşlar. Oyunu belki kazandım. Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar ben bunun bu bölümün devamını getirebilirim. Bu yüzden şimdi acil yok. Videomu bunu bitiriyorum. Kendinize bakın. Sağ soldaki videoya onları tıklamayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.